2025 yılında Sony ZV-E10 alınır mı? İşte kişisel fikrim. Bu soruya kısmen evet demek mümkün. Gelin sebeplerine bakalım. 2021 yılında tanıtılan Sony ZV-E10 özellikle giriş seviyesi içerik üreticilerinin ilgisini hem ülkemizde hem de dünyada çeken bir model oldu. Kompakt gövdesi, benzerlerine göre uygun fiyat seçeneğiyle gelen bu kamera özellikle arka planı bulanıklaştırma ve ürün tanıtımlarında anlık netlik yapma gibi özellikleriyle dikkat çekiyordu. 4K 30 FPS'ye kadar destek sunan bu minik kamera 2025 yılının Nisan ayı itibariyle sadece gövde seçeneğiyle 26.000 TL fiyat etiketine sahip. Kit objektif olan 16 milim ile beraber almak isterseniz bu rakam 30.500 TL'ye çıkıyor. Peki 2025 yılında artık 4 yaşına giren ve ikinci sürümde çıkan bu kamera hala alınır mı? Bence alınır. Zira rakiplerine baktığımızda bu özellikleri bu fiyata sunulmadığını görüyoruz. Ayrıca benim kişisel önerim iyi bir prime objektif ile günümüzde çok daha pahalıya satılan kameralarla yarışacak bir görüntü kalitesine ulaşacağınızı söyleyebilirim. Özellikle video içerik üreticileri için fiyat performans oranı çok yüksek bir kamera olan Sony ZV-E10 belli bir noktaya kadar fotoğraf amaçlı olarak da kullanılabilir. Elbette bu fotoğraf makinesinin APS-C yani croplu bir model olduğunu unutmaz ve beklentinizi bu ölçekte tutarsanız fiyatına göre üst düzey bir performans alacağınızı söyleyebilirim. Tabi biraz fotoğraf ve video bilginiz de olmalı. Bu bilgileri kullandığınızda Sony ZV-E10 sizi üzmeyecektir. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.